Herkese yeniden merhaba. Ben Fatih Böke. Bu videoda Buderus marka bu yoğunlaşmalı kombinin çıkartmış olduğu bir arızayı, bu arızayı nasıl teşhis ettiğimi ve bu arızayı nasıl giderdiğimi anlatacağım. Öncelikle şunu hemen belirteyim ki ben teknik servis veya profesyonel kombi tamircisi değilim. Ancak diğer videolarımdan da anlaşılacağı gibi teknik konularda ve özellikle ısıtma soğutma konularında çalışmalarım var. Eğer siz bu konularda deneyimli değilseniz ve teknik işlerde ehliyetiniz yoksa kesinlikle kombiyi açmaya veya tamir etmeye çalışmayın. Yetkili servise başvurun. Çünkü gaz ve elektrikle çalışan cihazlarla uğraşmak çok tehlikeli olabilir. Genellikle ben garantisi bitmiş bu tip cihazları servis çağırmadan önce içlerini açarım, incelerim, prospektüslerinden ve internetten yararlanırım. Elimden geliyor ise kendim tamir ederim. Burada da bu mantıktan hareket ederek kombinin arızasını buldum ve kendim tamir etmeyi başardım. Hadi şimdi buyurun bunu nasıl başardığımı izleyin. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın. Kombi anakartında çıkmış olan arızayı nasıl giderdiğimi anlatmadan önce kombilerin çalışma mantığı hakkında ve ayrıca içinde bulunan parçaların isimleri ve görevleri hakkında da bilgi vereceğim. Hatta en sık karşılaşılan bazı kombi arızalarından da bahsedeceğim. Böylece servis çağırmadan önce bir ön bilginiz olmuş olur ve daha bilinçli hareket edersiniz. Videonun sonunda bu kombinin bir parçası hakkında sizlere soru yönelteceğim. Sonra da bu soruya verilmiş en güzel yanıtı yorumlar panelinde en üstte sabitleyeceğim.
Şimdi kapakları açmadan önce ilk bakışta göze çarpan kombinin altındaki su giriş ve çıkışlarının ve şu beş tane vananın görevlerinden bahsedeyim. Vanaların hepsi açık vaziyette şu an. Soldan sağa doğru görevlerini sıralıyorum. Kırmızı vana en soldaki kombi radyatörlerine yani peteklere giden sıcak suyu kontrol ediyor. Bir diğer ismi de ısıtma devresi bakım vanası. Bu vanayı kapatırsanız peteklere giden suyu kesersiniz. İkinci vana kırmızı sıcak su vanası. Banyo ve lavabo çeşmelerine giden sıcak suyu kontrol ediyor. Bunu kapatırsanız sıcak suyu kesersiniz. Şu vana, üçüncü vana, bir, iki, üç soğuk su giriş vanası. Bina tesisatından kombiye gelen tek soğuk su giriş vanası budur. Kapatırsanız kombiye su girmez. Genellikle vana üzerinde su filtresi vardır. Kombiyi tortulardan korur, bakım zamanları temizlenmesi gerekir. Dördüncü vana, dördüncü şurada bir daha filtresi olan vana, ısıtma devresi dönüş vanası.
Radyatör ve peteklerden geri dönen ısıtma görevini yapmış ve soğumuş suyu kontrol eder. Kombi bu suyu tekrar ısıtacak ve sirkülasyon pompası basıncı ile peteklere birinci vanadan tekrar basacak. Bu boruda iki adet vana olmasının sebebi, bakın bir iki adet vana var. Filtreyi, şu gördüğünüz filtreyi kombinin suyunu boşaltmadan temizleyebilmemiz için vanaların ikisini de kapatıp bu filtreyi anahtar yardımıyla kolayca açarız ve içindeki tortuları temizleyebiliriz. Beşinci vana olan şu en sağdaki vana, şu helezonlu metal boruya kontrol eden doğalgaz giriş vanası. Kombiye gelen doğalgazı kesiyor ve açıyor görevi. Şu üzerinde vana olmayan bir tane borumuz var burada. Bu borunun görevi yoğunlaşma sonucu ortaya çıkan gaz içindeki fazla suyu tahliye giderine atmaktır. Yoğunlaşmalı kombilerde olur bu sadece. Ayrıca böyle bir boru varsa üzerinde vana olmayan ve pis su giderine giden boru, kombiniz yoğunlaşmalı kombidir. Kombinizin yoğunlaşmalı kombi olup olmadığını anlamanın dışarıdan ilk bakışta yolu budur. Şimdi bir de en aşağıda burayı açmışken şurada bir sigorta kutusu var. Kombiye gelen, kombinin çalışması için gerekli olan elektriği açıp kapamaya yarayan sigorta. Şimdi kapakları açmadan önce kombinin en tepesinde bulunan yoğunlaşma tankını da çekmek istiyorum. Onun hakkında da kısa bir bilgi vereceğim.
Evet, burası kombinin en üst bölümünün arkası. Burası içeriden görünmüyor. Kombi içinde dolap gibi bir bölüm var, arkada saklanmış.
Dik olarak konumlandırılmış genleşme tankının üzerinde içine hava basmaya yarayan araç lastiği sibobu gibi bir giriş var.
Bakın içinden normal sibobumuz çıktı. Buradan zaman zaman genleşme tankının havası düştüğü zaman buradan pompa yardımıyla elektrikli veya bir bisiklet pompası da olur. Buradan hava basıyoruz. Buraya basılan hava bir bar civarında olabilir. Kapağı tekrar kapatayım. Genleşme tankı hakkında biraz bilgi vereyim. Nedir, ne işe yarar genleşme tankı? Her kombide olur. Çünkü biliyorsunuz ısınan maddelerin hepsi genleşir. Su da aynı şekilde ısındığı zaman bir miktar hacmi artar suyun. Suyun hacmi arttığı zaman kombinin içinde olması gereken bir buçuk iki bar civarındaki basınç iki barı geçerek kombiyi çalıştıramaz, işlemez hale getirir. Normal basıncın üzerine çıkar. İşte bu genleşme tankı basıncın artmaması için basıncı dengelemek amacıyla kullanılır. Bu tankın arızasında kombi basıncı dengeleyemez. Basınç düşmesi oluşur havası bittiği zaman. Bundan dolayı servis çağırdığınız zaman bunun içine hava basarlar. Eğer basınçta e, normal bir düşme varsa, birkaç gün içinde düşmeler varsa teşhis koyarak bunun içine hava basar servisler. Genleşme tankının içinde araç şambrellerine benzeyen e, sentetik bir balonumsu e, yapı vardır. İki taraflı. Su o yapıya doluyor ve e, bir şekilde iki çeperli olduğu için bu tank bir şekilde dengelemeyi sağlıyor. Evet, genleşme tankını da anlatacağım bu şekilde. Şimdi yukarıya çıkmışken bir de kombi bacasından bahsedeyim. Bakın buradan dışarıya veriyor gazları.
Buradan da içeri alıyor. Bir dirsek var. Şimdi kombi bacası çift çeperlidir. İç çeperden içindeki atık gazı, yanmış gazı dışarı verir. Yan çeperlerden de kombinin yanması için gerekli olan havayı çeker. Yukarıda kombi fanı vardır bu bacanın alt kısmında. Tam taze hava girişini ve at, diğer havayı dışarı atma görevini üstleniyor. Biz şimdi bu kapakları sökeceğiz. İki tane saklanmış vida var. Her tüketici, her işten anlamayan açmasın, son kullanıcı kolay kolay açmasın diye. Bunları söktüğümüz zaman kombinin büyük bir kısmını göreceğiz. Sonra üstteki kapağı çıkartacağız. Üst kapak için iki vida da burada çıktı. Biyolojik canlıların organları ile kaba bir benzetme yaparsak, devir daim pompası kombinin kalbi, fan motoru solunum sistemi, eşanjörler karaciğeri, gaz, boru ve armatürü gırtlak sistemi, yanma odası midesi, kablo ve sensörler sinir sistemi, davlumbaz ve baca atık tahliye sistemi ve anakartta kombilerin beynidir. Çünkü hangi parçayı açıp kapatacağını iç ve dış etkenleri değerlendiren parça anakarttır. Şimdi kombinin içine dalıp yukarıdan aşağı doğru çalışma mantığını ve içindeki parçaları anlatıyorum. Kısa ve öz anlatacağım çünkü videoyu artık fazla uzatmak istemiyorum. Bu sol üstteki fan motoru yanma odasından gelen atık gazı aspiratör gibi çekip bacadan atıyor. Aynı zamanda dışarıdan baca borusunun dış çeperinden gazın yanması için gereken taze havayı da alıyor. Yoğunlaşmalı kombilerde bu fan, fanın devri otomatik olarak artıp azalabiliyor. Tabii ki yanma brülörünün şiddeti ile doğru orantılı olarak artıyor ve azalıyor. Bu yan taraftaki parça yoğunlaşmalı kombilerde olan yoğunlaşma eşanjörüdür. Görevi yanmış gazın içinde bulunan sıcak su buharını yoğunlaştırmak ve ısısını sisteme kazandırdıktan sonra bu yoğunlaşmış suyu tah- tahliye borusuna göndermektir. Yoğunlaşma yapmayan hermetik yani yalıtımlı kombiler yanmış sıcak gazın tamamını dışarı atar. Doğal gazın bir metreküpünde bir buçuk litre civarında su bulunmaktadır. Gazın yanmasından dolayı yoğunlaşmalı kombinin hermetik kombiden farkı sıcak gaz halinde olan buharı yoğunlaştırıp sıcak su haline getirip kullanmaktır. Bakın, suyu, suyun ısıtılıp soğutulduğu her yerde bakır boru kullanılmış. Çünkü bu yoğunlaşma ve ısıtma soğutma işlemlerinde bakırın iletkenliğinden dolayı kolay işlenebilmesi özelliğinden de yararlanılıyor.
Yukarıdaki kartı tıklarsanız benim imbik sistemlerimde de bakır boru kullandığımı ve niçin kullandığımın sebebi bu kombide rahatça fark ediliyor. Kombiye gelen soğutma suyu ilk olarak bu yoğunlaştırma eşanjöründen geçerek su gazın içindeki su buharını yoğunlaştırıyor. Daha sonra bu sıcak su kullanım için ana eşanjöre gönderiliyor. Şimdi altta yanma odasına gelelim. Çevresi ateşe dayanıklı amyant ile kaplı, üst kısmında ana eşanjör var. Görevi brülörden aldığı sıcaklık ile musluğa giden ve tesisata giden suyu ısıtmaktır. Bu görevini pompa sayesinde sağlamaktadır. Brülörden aldığı su ile içinden geçen suyu ısıtmaktadır. Bu yoğuşma eşanjörü ve ana eşanjör kombilerin en pahalı parçaları arasındadır. Bazı arıza durumlarında parçayı değiştirmek yerine kombiyi yenilemek daha mantıklı olmaktadır. Çünkü korozyon sonucu delinmiş olan eşanjörlerin tamiri pek kolay kolay mümkün olmuyor. Yanma odasının altında brülör var. Brülörün görevi gaz armatüründen gelen gazı hava ile doğru şekilde karıştırarak yanmanın oluşmasını sağlamaktır. Şimdi devir daim pompasına gelelim. Pompanın görevini anlattıktan sonra sık karşılaşılan bir arızasını nasıl gidereceğinizi tarif edeceğim. Pompa anakarttan aldığı komut ile kombi içindeki ve tesisattaki suyu kombi ve tesisatın içinde dolaştırmakla görevlidir. Kombi devir daim pompası aynı zamanda sirkülasyon pompası olarak da adlandırılmaktadır. Kazanda ısıtılan suyun ısı yayıcı cihazlara ulaşabilmesi için oluşan dirençlerin üstesinden gelip suya ilk hareketi verir. Su israfının önlenmesi bakımından sirkülasyon pompası güçlü bir ekipmandır. Çünkü sirkülasyon pompası sayesinde her zaman aynı su devir daim olur. Bu sayede dışarıdan su basmaya gerek kalmaz ve su israfı yaşanmaz. Kombi yaz aylarında uzun süre kullanılmadığı zaman bu pompa kuruyor ve içi korozyona uğrayarak sıkışma yapabiliyor. Aylar sonra ilk defa çalıştırılan kombi bu yüzden hata verir. Çünkü peteklere basılamayan su eşanjörde aşırı, aşırı ısınınca emniyet vantili yanmayı durduruyor ve anakart kombiyi emniyete alıp hata mesajı verdiriyor. Bu durumda alt kapak açılır. Motor üzerindeki ilk vida burada yaptığım, anlattığım şekilde sökülür. Bir miktar su akabilir bu arada. Altına bir tas konur. Önlem için yanınızda bir bez bulundurursunuz. Çok fazla su akmaz. Ve iç kısımdaki bu vida serbest dönünceye kadar zaten sıkıştığını görürsünüz vidanın. Kalın uçlu bir tornavidayla e, serbest dönünceye kadar hafif hafif güç uygulanır buna. Yavaş yavaş tepki verilir. Dönüş yönünde hafif hareketlerle sıkışmayı giderirsiniz. Pompa daha sonra serbestçe açılacak. Buna engel olmak için kombiyi yaz aylarında on beş günde bir defa, on günde bir defa bir kapatıp açabilirsiniz. O zaman bu sorunu yaşamazsınız.
Şimdi kombinin beyni olan kart arızasına geçelim. Arıza belirtisi kombide elektrik yoktu. Sigorta şalterini kaldırdığım anda tekrar atıyordu. Hemen kartı söktüm ve ilk bakışta buradaki tümörü gördüm. Yani entegre devre yanmıştı. Kart fiyatlarına baktığımda beş yüz elli altı yüz lira rakamları gördüm. Ben de kombi kartı tamiri yapan bir elektronikçiye yetmiş beş lira ödeyerek bu entegre devreyi değiştirmesini sağladım. Böylelikle sorun çözülmüş oldu. Evet, bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Videoyu bitirmeden önce burada bahsetmediğim kombinin önemli bir parçası hakkında bilgiyi size soracağım. Yanıt veren bir izleyicinin yorumunu daha iyi bir yorum gelinceye kadar yorum panelinde en üste sabitleyeceğim. Sorum şu: üç yollu vana ve üç yollu vana motoru bu kombinin neresinde ve görevleri nelerdir? Canlılardaki hangi biyolojik organa benzetebilirsiniz? İyi günler dilerim, sağlıcakla kalınız.
Evet, patlayan devre burası.